Hepinize güzel basketbol oynamadan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen iki maç yapıp bitireceğim çünkü bayağı bir uzun sürüyor. Son videomuzu atıyoruz arkadaşlar. Sonunda bitiyor. Bir günde 15 videoyu yapıyorum. Arkadaşlar neden bu videolar geceye kadar kaldı söyleyeyim hemen. Ben çektiğimde öğlendim. Mesela ben bunu sabahtan başlasam, anladınız mı? Mesela ben 10'da kalktıysam ben bunu saat 2-3'te yaptım, anladınız mı? Onun için yarın 10'da kalktığımda kahvaltımı yapacağım. Tabletimi şarja taktıktan sonra direkt video başına geçeceğim arkadaşlar. Şimdi bunları bir yenelim de bu ezikler. 1-0. Ananı. Olamaz olamaz. Adamlar sıçıyor ağzımıza arkadaşlar. Bunu bildiğin adama top verdik. Sakın sakın ha, sakın ha. Ya. Gol. Hayır. Ağzına sıçayım, yenildik. Ya yenildik abi ya. Yenildik amına koyayım ya orospu. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Ya arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Okan moralim bozuk. Tüm ettiğim küfürler için özür dilerim arkadaşlar. Ya yürü git lan. Şimdi sıradaki oyuncunun ağzına tüküreceğim. Ha, bizden düş. Şimdi ağzına tükürdüm oğlum sen. Gel gel gel. Ah. Böyle gider.
Ya hayır hayır. Ya. Ya. Yendik. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve arkadaşlar son bir maç yapacağım ve bitireceğim arkadaşlar. 300 puan aldık. Şarjım 23, hemen çekmem lazım.
Tabii ki müsaade o zaman Messi.
Ya. Hadi be. Yes. Hadi lan. Hayır. Yes, yendik. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Görüşürüz. Man. Boom.